Merhaba, ben Hamza. Bugün Antep fıstıklı pirzola yapıyorum. Malzemelerim bu şekilde. 3 parça pirzolam var. Yaklaşık 200 gram Antep fıstığım var. 50 gram tereyağım var. Yarım tane limonum var. 3 tane sarımsak dişi. Bir de zeytinyağım var. Pirzolalarıma sadece tuz ve karabiber sürüyorum ve ondan sonra tavama alıyorum. Tavama sıvı yağ ekledim ve yüksek ateşte pirzolalarımı kavuruyorum. İlk tarafı iyice kavrulduktan sonra pirzolaları çeviriyorum ve diğer tarafı da pişiriyorum. İyice piştikten sonra tereyağımı ekliyorum ve ezmiş olduğum sarımsak dişlerim, bir de kekik dallarımı da ekliyorum. Ondan sonra bu şekilde tereyağımdan pirzolaların üzerine döküyorum. Yaklaşık 2-3 dakikada. Bir sonraki aşamamda üzerine gelecek Antep fıstık ezmesi. İlk başta bir diş sarımsak ekliyorum. Ondan sonra maydanozumu da ekliyorum. Antep fıstığım, limon kabuğunun rendesi ve suyu. Kekik dalından yaprakları alıp da ekliyorum. Son olarak da azıcık zeytinyağı da ekliyorum. Ve hepsini karıştırıyorum.
Pişen bu pirzolaların Antep fıstığın ezmesi üzerine koyuyorum ve fırına alıyorum. Fırına alıp çıkardıktan sonra tavada kalan et kalıntıları ve tereyağı üzerine un atıyorum ve ondan bir roux elde ediyorum sosum yapmak için. Yapmış olduğum şu roux'uma et stoğumu ekliyorum sos elde etmek için. İstediğim kıvamına gelmesine kadar fazla veya daha az ekliyorum. Sosum bu şekilde, kıvamı da görüyorsunuz. Şimdi sunum aşamasına geçelim. İki tane sarımsağın kabuğunu aldım. Pirzolalarımı da koydum. Üzerine de şimdi sosumu gezdiriyorum. Ve gördüğünüz gibi tabağım hazır oldu.